Basitleşmek istiyorum. Su gibi arı, hava gibi hafif, bulut gibi uçarı olmak. Bir serseri gibi sürtmek istiyorum şehrin sokaklarında. Sadeleşmek istiyorum. Altımı da, üstümü de bölerek aynı sayıya. Sonuna kadar gitmek, anasını satmak istiyorum dünyanın. Kârıyla, zararıyla. İsyan etmek geliyor içimden asaletine insanların. Çok gıcığıma gidiyor asal sayı. Kare gıcığıma gidiyor mesela. Yamuk yapmak istiyorum hocasına, patronuna, paşasına. Bir hiç olmak istiyorum megalomanlara inat. Kuş sütü eksik sofralarda meze olacağıma, sade suya tirit bir çorba olmak istiyorum bir yoksulun kaynayan ocağında. Hikmet Öztürk, Sadeleşme.